Hocam nasılsınız?
Merhaba Ekocum, iyiyim. Sen nasılsın?
Merhaba hocam, ben de iyiyim. Hocam haberiniz var mı?
Neyden?
Siz çok seviliyorsunuz.
Teşekkür ederim. Gerçekten kanalımız çok kısa bir sürede, yani bir ay gibi bir sürede ciddi bir etkileşim aldı. Demek ki öğrencilerimizin hoşuna gitti. Hem konseptimiz hem derslerimiz. Onlar için başladık ve bu ilgileri de bizi gerçekten çok yükseltti. Onlara daha fazla içerik üretmek istiyoruz. Bu da tatil videosu olsun. Madem tatile çıktık, şöyle bir kafalarımızı boşaltalım. Onların bize yazmış olduğu yorumları okuyalım. Ne dersin Ekocum?
Olur hocam, ben şu anda bayağı bir yorum seçtim aralarından. Hocam biraz kıskandım aslında. Çünkü eskiden sadece benim favori hocamdınız.
Öyle mi?
Şimdi bayağı bir öğrencinin favori hocası olmuşsunuz.
Paylaşmak güzeldir Ekocum. Burada biz bilgileri paylaşıyoruz, öyle düşünelim. Öğrenci arkadaşlarınla birlikte bilgileri paylaşıyorsun. Sana yorum yazan var. Eko, senin dersleri anlaman için elimden geleni yapıyorum diyen öğrencimiz bile var. Onlarla da tanışmış, sen de network'ünü, böyle arkadaş ağını genişletmiş oldun.
Hocam ellerinden geleni yapsınlar, gerçekten anlamak için çok uğraşıyorum. Umarım anlayacağım diye ümit ediyorum ben de.
Ben de öyle umuyorum Ekocum. Şimdi başlayalım istersen.
Başlayalım hocam. Hocam ilk yorum okuyorum ben. Hocam altı senedir matematik dersi görüyorum. Bu kadar iyi anlatan bir hocayla ilk defa karşılaştım demiş arkadaşımız.
Evet, ne kadar güzel. Yani tabii bir taraftan altıncı sınıftaysan altı senedir matematik görüyorsundur. Çok tatlı bir yorum. Çok mutlu olduk tabii ki. altı senedir demek ki ne öğretmenler gelmiş geçmiş ama bizim anlatımımızı daha çok beğenmiş. E onun için buradayız zaten. Bizden anlayan bizi dinler. Eğer beğenmeyen öğrencilerimiz varsa da zaten alternatif kanallara yönelecektir. Biz elimizden geldiğince onlara değişik bir konsept çıkartmaya, onların ilgisini çekmeye, bir taraftan da dersleri gümbür gümbür anlatmaya çalışıyoruz.
Devam edeyim mi hocam?
Lütfen.
Hocam vallahi ben matematiği hiç sevmiyorum. Arkadaş biraz bana benziyor hocam herhalde. <laughs> Ama sizin anlatışınız beni daha da etkiliyor ve matematiği sevdiriyor hocam. İnşallah yarınki sınavdan yüz alırım. Allah herkese nasip etsin. yüz almayı demiş. Sanırım hocam arkadaşımız yüz almıştır diye umuyorum ben. Çünkü arkadaşlara bir bilgi vereceğim. Ben de yüz aldım hocam.
Tebrik ediyorum seni Ekocum. Nereden nereye, gerçekten harikasın, çok mutlu oldum. Öğrencimiz de diliyorum ki çok yüksek almıştır. Birçok öğrenci var, umuyorum yüz alırım diye yazan. Onlar gerçekten kaç aldığını yazsınlar, yazanlar da olmuş. Bu arada gerçekten çok fazla yorum yazmışlar. Yani videolarımızın altında yüzlerce yorum var. Çok mutlu oluyorum çünkü çok yeni bir kanalız. Daha yeni başladık. Bu kadar ilgi göstermeleri bizi çok mutlu ediyor. Notlarını da merak ediyoruz. Lütfen yazsınlar.
Hocam yeni yorum geliyor. Hocam çok güzel olmuş da. Eko ve Wormy daha çok derslere katsanız daha eğlenceli olabilir demiş. Bu arada ben şunu söylemek istiyorum. Wormy katılabiliyor ama ben katılamıyorum hocam ders.
<laughs> Biraz zorlanıyorsun. Biz seni de katmak istiyoruz gerçekten. Bütün konulara, bütün kazanımlara. E, tabii ki onları derse daha fazla katmak istiyoruz. Mesela Eko'nun da matematiği biraz daha geliştikçe o da daha fazla katılacaktır diye umuyorum.
Gelsin mi hocam yeni yorum? Bu sadece hocam bu arkadaş için değil, bence şu anda kanalımızı takip eden, takip etmeyip izleyen ve yakın zaman takip olacak arkadaşlarım için de gerçekten bence içlerinden geçen bir yorum diye düşünüyorum ben. Demiş ki arkadaşımız, bu kanalın açılması çok güzel olmuş.
Ay, çok mutlu oluyoruz. Gerçekten tabii arka planda ciddi bir emek var. Tek amacımız onlara faydalı olabilmek. Böyle düşünmelerinden bizi daha fazla ne mutlu edebilir ki? Çok mutlu olduk. Teşekkür ediyoruz.
Gelsin mi?
Lütfen.
Hocam Eko'nun sesi neden çok ince de Wormy'nin çok kalın <laughs> demiş arkadaşımız.
Evet, yani bu, bu arkadaşlarımızın karakterlerin sesleri böyle çocuklar, yapacak bir şey yok. Eko'nun sesi birazcık ince, Wormy arkadaşımızın sesi birazcık kalın. Birbirinden de ayıran özelliklerden biri bu. Lütfen kendilerini bu şekilde kabul etmelerini rica ediyoruz.
Hocam biz mesela Wormy ile şey yapıyoruz, ara sıra çalışıyoruz. İşte ben sesimi biraz kalınlaştırmaya da inceltmeye çalışıyor ama olmuyor.
Olmuyor çünkü sesleri böyle, yapacak bir şey yok.
Seslerimiz böyle maalesef. Hocam yine bir arkadaşımız gibi başka bir arkadaşımız da demiş ki, bu direkt hani sınava girdikten sonra, notunu aldıktan sonra yazmış yorumlara. Hocam sayenizde yüz aldım, çok teşekkürler yazmış. Ve kalp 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 atmış böyle size.
Evet, çok mutlu oluyoruz. Tabii ki yazılı hazırlık videolarımızı çok fazla izledi öğrencilerimiz. Dediğim gibi biz yeni başlamıştık bu kanala ve bu kadar kişiye ulaşacağını ilk etapta düşünmemiştik ama gerçekten ulaşmış ve faydalanmış birçok arkadaşımız olmuş. Çok mutlu oluyoruz. Ne diyebiliriz ki daha iyisini yapmak için çabalayacağız.
Hocam <clears throat> geliyor yeni yorum. Demiş ki abi pazartesi sınavım var, videoların çok güzel. Seni izleyerek bayağı da sizle böyle senli benli olmuş bir öğrenci hocam.
Ne güzel, ne güzel.
Seni izleyerek sınavlara hazırlanmak çok eğlenceli demiş. Yine bayağı kalp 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 kalp.
Çok güzel. Ne güzel bir yorum. Yani bir konsept yaratmaya çalıştık onlar için. Karakterlerimiz var işin içerisinde. Gerçekten eğlenceli de olmasını istiyoruz. Demek ki karşıya da geçmiş. Ne güzel. Daha da kendimizi geliştireceğiz. Yeni gelişmelere hazırlıklı olsunlar.
Ee, hocam yine ben ve Wormy'nin dersleri daha çok aktif katılmamızı isteyen bir arkadaşımız var. Batman'dan da bize selam yolluyor.
Maşallah. Ne güzel. Oralara ulaşabilmek ne kadar güzel. Biz İstanbul'da kendilerine bu yayını yapıyoruz. Karakterlerimiz de burada yaşıyorlar. Ama ta Batman'a yayınımızın ulaşması ve onlara faydalı olmak ne kadar güzel.
Vallahi hocam beni Batman'a götürürseniz ben gelirim.
<laughs> Evet, öğrencimiz eğer davet ediyorsa biz de yanlarına gitmek isteriz.
Hocam Eko ve benim dışımda yeni bir karakter isteği var. Çıngı diye bir köpek olsun diyor bir arkadaşımız. Ama şunu bilmiyorum, benim köpek korkum var hocam.
Evet, yani sınıfımıza onu şimdilik alamıyoruz ama önerilere açığız. Yani çünkü en başta Eko vardı, biraz Wormy sınıfımıza geç katıldı. Her an başka karakterler de gelebilir.
Yine bir karakter isteği var. Demiş ki Solucanoğlu'nun kardeşi gelsin demiş. <laughs> Wormy sana diyorlar Solucan diye.
Tabii ki kardeşi de yanında olsa, ona destek olsa çok güzel olur ama Wormy matematikte gayet iyi. Yani kardeşi de olmasa sanki bu işi becerecek gibi duruyor.
Hocam biri demiş ki Wormy Eko tarafından yiyecek gibi duruyor. Yenecek, Yenecek gibi duruyor.
Yenecek gibi duruyor değil mi?
Evet hocam.
Aslında öyle yazmak istemiş galiba. Yani belli olmaz arkadaşlar. Bu kanal mistik bir kanal. Burada her an her şey olabilir. Hazırlıklı olun.
Umarım Wormy'yi yemem hocam.
Böyle bir şey <laughs> yaşanmaz umarım. Yani Wormy'yi koruyun, arkadaşınıza sahip çıkın lütfen.
Hocam aslında matematiğim çok iyi, bunu pekiştirmek için izledim demiş bir arkadaşımız ama konuları bilmeseydim kesinlikle bu videoyla tek de anlardım demiş.
Yani demek ki izlerken akış onun hoşuna gitmiş, tekrar etmek de hoşuna gitmiş. Ne güzel. Yani bunu istiyoruz. Kısa videolar yapmaya çalışıyoruz. Etkili olmasını istiyoruz. Çünkü öğrencilerimizin birçoğu uzun video izlemek istemiyor, sıkılıyorlar. Biz de bunu anlıyoruz zaten baktığımızda ne zaman çıktıklarını videodan görebiliyoruz. Dolayısıyla kısa video istediklerini genelinin anlıyoruz. O yüzden videolarımız kısa ve etkili. Öğrencimiz konuları bilmesine rağmen izlemiş ve demek ki o akışı beğenmiş. Ne güzel, böyle devam edeceğiz.
Hocam Wormy'nin de short videolarda olmasını isteyen bir arkadaşımız var.
Çok yakında.
Hocam bir arkadaşımız demiş ki merhaba hocam, hem hızlı yayınlarını hem de buradan sizi takip ediyorum. Çok güzel anlatıyorsunuz. Umarım herkes doksan plus alır yazmış.
Ne güzel. Ee, Hız Yayınları Ortaokul YouTube kanalında ben dört beş senedir ders anlatmaktayım ve aktif olarak devam ediyorum. Bu kanalın yanı sıra tabii ki onu da öğrencilerimiz izleyebilirler. Hem bundan hem ondan faydalanmalarını çok isteriz.
Hocam partikülde direkt soru, Tonguç'ta direkt soruyla başlıyor ama siz konunun önemli yerlerini anlatıyorsunuz. Favori hocalarımdan birincisiniz demiş.
Ne güzel, çünkü bunlar çok büyük YouTube kanalları, çok önce bu işe başlamış kanallar. Biz de gözümüzü oralara dikeceğiz inşallah çünkü çok hızlı bir giriş yaptık. Böyle büyük kanallarla karşılaştırmaları, aynı kefeye koymaları bizim için mutluluk.
Hocam başka bir arkadaşımız demiş ki konu sınavsa anında buradayız Ozan hocam demiş.
İşte bu. Ne güzel, aramızda bir bağ kurulmuş. Çok mutlu oluyoruz bu gibi durumlarda. Çünkü aramızda bir iletişim, bir frekans olduğunda çok daha konular öğrencilerimize hızlı şekilde, net bir şekilde geçecektir diye umuyoruz.
Hocam Samet diye bir arkadaşımız demiş ki hocam ne ettiniz hocam? sekiz olduk biraz çocuksu kalmış mı? Karizma çizildi demiş hocam.
Evet, gördüğümüz gibi sadece olumlu yorumları okumuyoruz. Olumsuz yorum bulmakta da zorlandık açıkçası. Gerçekten çok güzel yorumlar yazmış öğrencilerimiz ama bir iki tane böyle düşünen öğrencilerimiz de var. Mutlaka onu da işin içerisine katmak istedik ve bence haklı da bir yorum. Yani sekizinci sınıf seviyesinde böyle düşünebilirler ama bizim kanalımızın formatı, konsepti bu. Mistik bir kanalız. Böyle bir karakterler var içerisinde. Burada amaç ne? Onların ilgisini kazanmak. Bu karakterleri o yüzden e, sınıfımıza dahil olmak istediler. Biz de kendilerinin e, kayıtlarını aldık ve sınıfımızda bizlerle birlikte ders dinliyorlar. E, Umuyorum o da bir bağ kurar ve sever yakın zamanda ama konseptimiz bu şekilde devam edecek.
Hocam çok güzel, hem bilgi var hem de eğlence.
Ne güzel. Biz de onu amaçlıyoruz. Gerçekten bilgileri alırken öğrencilerimizin sıkılmadan, bunalmadan dinlemesini istiyoruz. O yüzden videolarımız kısa. O yüzden canavarlarımız, karakterlerimiz var konunun içerisinde. O yüzden hem eğlenceli hem de öğretici olması tek dileğimiz.
Bir arkadaşımız demiş ki hocam tek başınıza nasıl iyi videolar çıkarabiliyorsunuz?
<laughs> Ne güzel. Teşekkür ederiz. Aslında tabii ki gizli güçlerimiz var e, arka planda ama e, ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Hocam bir tavsiye gelmiş bir arkadaşımızdan. Ses ve kamera yenilersen süper bir kanal demiş.
Evet, yine mesela dedim ya sadece olumlu yorumlar almayalım diye, bu da eleştirel bir yorumdu ve çok da haklıydı. Çünkü bir videoda ufak bir sıkıntı yaşadık ama bu videodan da görecekleri üzere o sorunu çözdük. Bundan sonra çok daha kaliteli videolarla yolumuza devam edeceğiz.
Çok rahat, çok profesyonelsin demişler hocam size. Bu videoyu izleyenler yüz alır demiş arkadaş.
Çok teşekkür ederim. Bunu hep duyuyorum ve hiç duymaktan sıkılmıyorum. <laughs> Teşekkür ediyoruz kendisine. Çok nazikmiş. Sağ olsun.
Hocam bence her konu bittiğinde zor yeni nesil soruları çözümleyerek anlatırsınız. Biz öğrencilere çok yardımcı olmuş olursunuz demiş.
Evet, ikide iki konseptimiz başladı. Dolayısıyla evet, mutlaka yani yeni nesil soru çözmemize dair çok fazla yorum vardı.
Buraya kartları da bırakalım hocam.
Yani yorumların içerisinden hatta onları eleyip diğer yorumları seçmeye çalıştım. Biz de başladık. Gerçekten hep böyle onlara yeni nesil sorular çözeceğiz ama yine kısa tutmak istiyoruz videoları. O yüzden iki soru iki soru ilerleyeceğiz. Bir tane öğrencimiz mesela hocam en azından on soru çözün bir videoda demiş. Onun yerine biz on soruyu beş videoda çözüyor olacağız. Yani yine onlara bol bol soru çözeceğiz ama yine kısa kısa videolarla.
Ya hocam bende şu var mesela. Çok soru çözmem değil de gerçekten nitelikli soru çözmem benim matematiği daha çok anlamama böyle yardımcı oluyor diyebilirim ben.
Çok güzel Eko'cum, sen bu olgunlukla inşallah çok daha ilerleyeceksin. Bence de öyle. Yani bir konunun eğer kazanımını öğrendiysen artık kazanım sorusu çözmenin bir anlamı yok. Eksiğin varsa çözersin onu ama seni geliştiren yeni nesil sorulardır. Az, öz, kaliteli sorular.
Hocam yine Wormy'nin sesi bayağı kalın diyen bir arkadaşımız var, ince olsun demiş.
Evet, yani
Ee, Ozan Hoca yapar demiş ama hocam olmuyor.
evet şöyle yapacağım. Pastil vereceğim Wormy'ye e, <laughs> videolardan önce. Birazcık inceltmeye çalışacağız.
Hocam bu sefer soru bir öğrenciden değil de yetmiş beş yaşında bir teyzeden gelmiş. Gülsüm teyze yazmış. Demiş ki aslında benim bütün hocalara saygım sonsuz fakat siz dersi o kadar yavaş ve sakin anlatıyorsunuz ki ben yetmiş beş yaşındayım, torunumu çalıştırıyorum. Allah gençliğinizi bağışlasın. Türkiye'nin sizin gibi genç dinamik eğitimcilere ihtiyacı var.
Yani gerçekten bir kişinin bir yorumu bile ne kadar kıymetli. Burada tüylerim diken diken oldu. Yani yaş almış bir hanımefendinin böyle bir görüşü, torununu, yani hayal ediyorum torununu çalıştırıyor, onu dinliyorlar birlikte. Gerçekten müthiş bir şey bizler için. Tek dileğimiz bunun daha fazla insana dokunması. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Ellerinden öpüyorum.
Video kısa ama etkili. Gidip de elli dakikalık falan video izlemem demiş bir öğrenci.
<laughs> Helal olsun sana be. Aynen öyle. Biz de senin gibi düşünüyoruz. Yani elli dakikalık video yapmamaya gayret ediyoruz. yedi dakikalık, on dakikalık, on beş dakikalık bazen yani videolar olabiliyor ama hep kısa tutmaya çalışacağız senin için.
Hocam Eko'ya yardım edelim demiş biri. Elimden geleni yapacağım demiş.
Evet, biz de elimizden geleni yapıyoruz. Eko'cum senin gelişiminde yani yüz almışsın, daha ne yapalım sana?
Hocam genel olarak şey sorusu var. Soru çözme videosu gelsin demişler ki geldi. Kanalda var. Devamı da gelecek herhalde.
Ve devam da edecek tabii ki.
Yine arkadaşlara söyleyelim. ikide iki konseptimiz. Yeni nesil sorular çözüyoruz orada herhalde.
Evet, kesinlikle.
Hocam ben bundan sonra başka kanal izlemem demiş. Başka biri de ben de demiş.
<laughs> Yani çok teşekkür ederiz. Beğenmiş olduğunu gösteriyor. Bize de bir sorumluluk, misyon yüklüyor. Yani ben buradan dinleyeceğim diyen öğrencimize yetebilecek kadar video çekmek isteriz tabii ki biz de. O yüzden bu sorumluluğu da alıyoruz. Onu mutlu etmek için, onu sınavlara, yazılılara ve L G S'ye hazırlamak için elimizden geleni yapacağız.
Hocam şimdi genel olarak arkadaşlarım beğendiğim bir şey var. Şimdi çok hızlı hızlı geçeceğim onları. Biri demiş ki hocam, hocam videonun introsu beklenmedik anda çalınca korktum, ders çalıştığıma inanmıyorlar demiş.
Evet, introya birkaç tane öyle yorum var. Onları şöyle gösterelim. Yani hocam işte
Annemin bana intro yüzünden bir bakışı var diyen bir arkadaşımız var hocam.
evet şey bile diyen olmuş yani, bilmeyip ilk defa giren Allah'ına kavuşmuştur yorumu bile var.
<laughs>
Onları şöyle şurada gösterelim. Birkaç öğrencimizden böyle yorum gelmiş ama onların bile sanki ufaktan hoşuna gitmiş gibi hissettim ama bakın şu yorumlara bir bakın.
Ama evet.
Hemen hemen herkes de introya bayılmış. Çok mutlu olduk. Aslında orada böyle bir hareketli müzik var. Benim dört yaşında bir tane Kuzey isminde oğlum var. O böyle müzikler dinliyor. O yüzden böyle bir seçim yaptık. Öğrencilerimizin de çok hoşuna gitti. Ne mutlu.
Ne mutlu hocam bize, çünkü şöyle bir şey var. Bayağı beğenen öğrenci var. Be- beğenisini belirten yorumlar da var öğrencilerde.
Evet, evet.
Hocam intro çok ef- efsanevi. Hocam intro dehşet müthiş olmuş diyen bir arkadaşımız var. <laughs> Ee, abi başlangıç aşırı iyi diyen var. Ee, bir tane yorum var hocam. Hocam bayağı iyi anlatıyorsunuz. İnşallah benimle birlikte herkes yüz alır ve Eko'nun sesi çok inceyken Warman'in sesi çok kalın. Hocam son olarak işte intronun süresini vermiş. Arası müzik çok, arkadaşım dediği gibi çok güzel. Bazen sırf o müziği dinlemek için bile <laughs> videolarınızdan rastgele bir video basıyorum diyen var.
Çok teşekkür ederim. Videoyu inşallah altıncı saniyede falan kapatmıyorsundur. Yani <laughs> müziği dinledik. Teşekkür ederiz Ozan Hocam diye.
Ben de merak ediyordum bu kim diye, Eymen'miş hocam. Bulduk Eymen'i.
Evet, Eymen'i yakaladık.
<laughs> Hocam genel olarak böyle gerçekten de çok güzel yorumlar var.
<laughs>
Ne diyorsunuz?
Evet, ben ben tabii ki çok sevindim. Dediğim gibi bu çok yeni hayata geçmiş bir kanalda bu kadar fazla etkileşim, yorumlar, günde yüzlerce abone aramıza katılıyor. Yani ben ona abone bile demek istemiyorum yani. Öğrencilerimiz bizden destek almak için yanımıza katılıyorlar, sınıfımıza katılıyorlar diyelim. Çok mutlu oluyoruz. Daha fazlasını da onlar için yapmak istiyoruz.
Hocam peki bu videoya özel. Şimdi benim aklıma bir şey geldi.
Evet.
Bu video yayınlandığında altı biniz. altı bini geçmiş olacağız. on bine de az kaldı. on bin hocam çok güzel bir öğrenci sayısı diyorum.
Kesinlikle.
Ki artık on bin kişilik bir sınıfta ben de ders almış olacağım diye düşünüyorum.
Değil mi?
Peki on bininci aboneye özel bir çekilişimiz var mı?
Evet. Günü geldiğinde açıklayacağımız sürpriz bir çekilişimiz de olsun. Onları harekete geçirecek bir çekiliş de olsun. Onları mutlu etmek amacımız. Dolayısıyla o tarihe yaklaştığımızda da bunu duyuralım.
O zaman Şunu söyledim mi arkadaşlara? Şimdiden abone olmayanlar olsunlar çünkü on binde bir çekiliş olacak.
Hadi bakalım. İnşallah o tarihte görüşmek üzere diyelim. Siz sevgili öğrencilerimize gösterdikleri ilgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Yeni videolarda yeni güzel...
Aa hocam hocam hocam.
Evet Eko.
Beni niye videoya almadınız?
Vormicim, bir sonrakinde seninle birlikte okuruz istersen.
Vallahi hocam kırıldım ama neyse. Bir sonraki <laughs> videoda ben olmak istiyorum. Yorumları okuyan.
Tabii ki. Tabii ki. Seni de mutlaka bir sonraki videoda...
Hocam bu Wormy beni kıskanıyor, ben söyleyeyim size.
Vallahi siz <laughs> videodan sonra bence bir aranızda bu olayı konuşun.
Yani Wormy'cim senin matematiğin daha iyi olabilir ama bak insanlar beni daha çok sevmiş, haberin olsun diyorum.
<laughs> Evet. Evet, iki karakteri de birlikte çok seviyoruz. İnşallah öğrencilerimiz de onları çok seviyorlardır. E, derslerimizde bizimle birlikte onlar da öğrenmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Az önce kapanışı yaptırmamıştınız bana çocuklar. Kapanışımızı yapalım. Uzun da bir video oldu. Ee, tekrar öğrencilerimize çok teşekkür ediyoruz. Onlarla yeni güzel videolarda görüşmek üzere. Matematikle ve sağlıkla kalmalarını diliyoruz. Hoşça kalın.